Merhaba arkadaşlar. Şimdi polis benim peşimde, kaçmam lazım. Ben bir şey yapmadım. Bir de kaçıyorum. Şimdi bankaya gideceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir kaçmam lazım bundan. Kaçayım. Ev yapacağım şimdi. Bu arada üç ay. Bu arada otuz like'ım olunca bir arkadaşımı göstereceğim. yirmi like'da da öyle. kırk like olunca da iki arkadaşımı çek göstereceğim bir videoda. Böyle bir evimiz, evimiz var. Gizli asansör. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ha, burada harita var. Burada yataklar var. Uyuyabiliyorsun. Çok garip gözüküyor. Bir tane daha var burada. Bu da burası galiba dört kişilik. Bir sürü şey var. Bunu alıyoruz. Şimdi burada birkaç tane masa var. Mavi bilgisayar. Bizim bilgisayarda yok öyle. Bizim bilgisayarı göstereyim. Bizim bilgisayar böyle. Renksiz. Beyaz. Ama bunlar renkli bazıları. Burada da bilgisayarlar var. Kola alıyoruz buradan. İçiyoruz. Televizyonlar var. Burada gizli bir geçit var. Bakın. Burada bir şey ol yok var mı? Bakayım. Yok. Burada bilgisayarlarımız var. Çalışıyoruz. Burada. Burada tuvaletimiz var. Bu eli, el yıkama şeyi. Şimdi bunu alıp atıyoruz. Burada da oturabiliyoruz. Yeni güncelleme bunlar. Burada da televizyonumuz var. Burada da var. Burada dışarısı var ama gözük göstermiyorlar. Çünkü alttayız. Üste çıkıyoruz böyle. Bu da, bu ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Burada buzdolabımız var. Yiyecekler var. Pizza yiyebiliyoruz. Kapatayım bunu.
Şimdi burada reset çekeceğiz. Çünkü burada alın ay alınmayan eşyalar var. Mesela bu alınmıyor. Buralarda yok. Buralarda yok. Ama onların farklı hali var. Mesela bu, bu, mavi, pembe. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Hem de reset çekeyim ben. Evi kilitleyeyim. Bunları ala, alamıyoruz. Bunlardan birisi burada. Bir, birkaç tane bir şey alamıyoruz. Buradan da bir şey alabiliyoruz. Bunu da alamıyoruz. Ama, ama buradan alamıyoruz. Diğer yerler dışarıdan alınıyor. Şimdi drone'un olduğu yere gideceğiz. Bu asker deliymiş. Burada Dog Day var. Bak bir şey yapıyor. Taş. Şimdi bankaya da gideyim. Bankada da bir şey var. Bankada da alınmayan yani. Burada üç tane alınmayan şey var şu ana kadar. Şimdi şelale, ay şelaleye gidiyoruz. Kaykay alayım buradan. Ay yanlışlıkla sildim. Hatta ben araba çıkartayım. Arabayı hızlıca süre, sürebilirim ama. Yine bir de. Hayır ya git. Benim arabama binme. İzin vermiyorum. Şimdi max elli beş yapalım. elli beş oldu. Şimdi şelale, meş, meşale, buradaki havuza gidiyoruz yani. Gidelim.
Kuşumun sesi çıkıyor. Burada da var bir tane. Olmalıydı. Bugün yok. Başka bir gün beklememiz lazım onun için. Şimdi olmadığı için yapam gidemiyoruz. Ha, garaj kapısı açıkmış. Buradan çıkmak da zor. PlayStation'dan olduğum için konuşamıyorum. Wolf yazınca bundan dönebiliyorsun. Şimdi ben burada reset çekmek zorunda kaldım. Şurada. Şimdi doktor bir hareketler falan yapıyor. Evime ışınlanayım. Evim çok küçük. Burada garaj kapısı da var. Buradan da açılıyor. Bunun devamını sonra gösteririm. Şu ana kadar bunlar bu kadar. Bir tane daha olacak da. Onu da sonra sonra, sonra çekeceğim. Onu gö- sonra göstereceğim. Devamına. Burada evin süresi var. Sileceğim ben bu evi. Nereye gitsem? Bu evi, bu evin şeyini yakacağım ben. Yakamıyormuş. Bir de böyle bir şey var, onu da alamıyoruz. Şimdi ben bu kızın kasasını patlatmam mı? Patlatırım. Kaçarım sonra.
Gizli yer var bu evde de. Böyle bir yer. Işık kapalı. Şimdi açık. Böyle bir yer var. İkili oda. Burada akvaryum, akvaryum var. Şimdi buradan çıkacağım. Kızın evine kasasını patlatacağım. Hayır. İstem izin vermem. Banlayacağını biliyordum zaten. En azından bankası soydum evine. Hehehe. Bir yaşlı zengin adam da kim? Süremiz bitmiş mi bir bakayım. Bu kuş delirdi. Bu evi satın alayım. Şuraya gitti. Burada yeni bir ev gelmişti. Heh, bu. Bu yeni bir ev. Şöyle diyelim. Böyle asansörümüz var. Burada bir şey var. Buradan buraya gidiyor. Bunu durdurabiliyoruz. Üst kata da bakalım. Burada televizyon odası. Şimdi burada da yemek yeri var. Poland. Ne? Burada da oturma yerleri. Bu daha da üste gitmiyor. Alta gidiyor. Burada yatak. Açık tuvalet yapmışlar. Dışarıdan bunlar bizi görebilir. Banyo yaparken de görünür. Eli yıkayalım.
Şimdi gizli bir yer var mı ona bakalım. Aşağıya iniyoruz. Bunu da yukarı çıkartıyoruz ve atlıyoruz. Burada bir gizli bir yer vardı. Gizli bir yer, gizli kasamız. Gizli kasamız da varmış burada. Yine atlıyorum buradan. Gizli kasa buldum. Ve bu kasa benim. Ah. Attım ona. Hey. Burada bir gizli bir şey var mı? Bir bakayım. Bunu açabiliyoruz. Burada süper kahraman yeri var. Burada durabiliyoruz. Buradaki şeyi nasıl açacağımı hatırlamıyorum. Burada galiba birkaç kişi gelmeli. Buna tıklayınca burası bir şey oluyor. Ama hiçbir şey olmuyor bize. Onun için buradan çıkacağım. Ne yapsak? Bu evin kamerasını yok edeceğim. Ba- abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.